Sorumuz bir sayıya uygulanan işlemler aşağıda belirtilmiştir. Yan üçgen 4 ile çarpıp 8 ekleyip sonuç çift ise 2'ye böler. Kare 3 ile çarpıp 2 çıkartıp 12 ekler. Nokta 9 ile çarpıp 9 ekleyip 9 çıkartıp 9 ile böler. 43 sayısına sırasıyla üçgen ve kare işlemi uygulanırsa sonuç kaç olur? 43'ü alıyoruz. 43 sayısını 4 ile çarpıyoruz. Birinci işlemimiz bu. 4 ile çarparsak 172 olur bunun sonucu. Diyor ki 8 ekle. Hemen buna 8 ekliyoruz. 172 8 eklersek 180. Sonra diyor ki sonuç çift ise 2'ye böler. Daha sonra bunu 2'ye bölüyoruz. 180 bölü 2 90. 90'ı şimdi alıp ikinci kare işlemini uyguluyoruz. 90'ı 3 ile çarp diyor. 3 ile çarpıyoruz. 270. 270 sayısına 2 çıkarıp 12 ekler diyor. 2 çıkarıyoruz. 12 ekliyoruz. 12'den 2 çıkarsak 10 kalır. 280 artı 270 artı 10. 280 doğru cevabımız A şıkkı olur.